Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Gaziantep'ten seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Serkan Bey var. Kendileri bu bölgede unlu mamulleri alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz Serkan Bey. Öncesinde ne kadar zamandır bu gıda sektörünün içerisindeyiz? Antep'te işletmemiz açalı ne kadar oldu?
Bir 10 yıl oldu. 10 yıldan belli hizmet vermekteyiz.
Peki şu anki işletmemiz 10 yıldır Antep'te faaliyet gösteren bir yer o zaman.
Aynen, doğrudur.
Burada şimdi genel anlamıyla unlu mamulleri diyoruz. Ama buradaki ürün ürün gruplarını detaylı bir şekilde sizlerden dinlemek istiyorum. İşletmemizdeki ürün ürün gruplarımız neler? Lütfen bizleri bir A'dan Z'ye sayın.
Yaş pasta, Antep kake çeşitlerimiz var. Kuru pasta, simit, poğaça. Bunlara hizmet vermekteyiz şu an için.
Şu an zaten baktığımda bir pastanede olması gereken aslında hani tatlılardan, tuzlulardan tutun ki işte simitlere ya da katmer zannedersem ki buranın ismi simit katmer. Ana kalemimiz simit ve katmer diyebilir miyiz o zaman?
Aynen öyle.
Ama bunun yanı sıra yaş pastalar, işte doğum günleri için aynı zamanda baktığımda da birçok unlu mamulleri alanındaki ürünleri de görüyorum. Tatlı tuzlu karışık. Peki genel anlamıyla şimdi Gaziantep işte baklavasıyla, şerbetli tatlılarıyla da ünlü olan bir memleket. Bunları çıkartıyor musunuz peki?
Yok, onları çıkarmıyoruz. Herkes kendi işini yapıyor. Bizde de kakecilik, simitçilik olduğu için sadece biz bunları yapıyoruz.
Kahkecilik mi demiştiniz?
Aynen.
Bu ne demek oluyor peki?
Antep özgün bir şey. Kake dedim mi zaten Antep'te farklı bir şeydir.
Kimlere deniliyor?
Çubuk simit, yani nohut hamuruyla yaptığımız şeyler bunlar. Aynen.
Yani normal un değil, nohutun hamurunu, ununu kullanıyorsun.
Aynen. Nohut mayasıyla yapılıyor.
Ondan yaptığımız çeşitlerimiz var. Köy kahkesi, Antep kahkesi dediğimiz çubuk kahke, tahinli kahke, bunlar.
Galiba lezzet olarak da biraz diğerlerinden farklı kılıyor.
Mutlaka.
Burada aynı zamandaki işte doğum günlerine özel işte pastalar da çıkartıyorsunuz. Ve en önemli olan noktalardan biri de zannedersem şu ki buradaki hiçbir ürünü dışarıdan temin etmiyorsunuz zannedersem.
Hepsi kendi imalatımız.
Evet, imalatta da sizler varsınız. Hemen imalat zaten burada sevgili izleyenler. Burada görmüş olduğunuz tüm ürünler aslında Serkan Beylerin mutfağından çıkıyor diyebilirim. Tamamıyla el yapımı yani hazır hiçbir şey kullanılmıyor.
Aynen öyle.
Burada genelde bu işte simitlerin ya da unlu mamullerin işte çok yağlı olması ya da çok şekerli olması konusunda işte genelde tartışılır. Fakat burada imalatın içinde de siz olduğunuz için eminim ki işçiliğiniz tartışılmaz. Fakat kullanılan malzeme de çok önemli. Burada ürünleri çıkartırken malzeme seçimine dikkat ediyor musunuz bir işletme sahibi olarak?
Mutlaka. Yani biz kendimiz tatmadığımız şeyi müşteriye asla tattırmayız. Kullandığımız ürünlerin hepsi birinci sınıftır.
Tazelik de çok önemli. Bu reyonlara bakıyorum ki çok güzel gözüküyorlar. Birazdan sizler de göreceksiniz reyonlarımızı çok daha detaylı. Bunların günlük günlük değiştirilmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum. Reyonlarımız her zaman ya da her sabah yenileniyor mu?
Mutlaka. Yani süresi gelen tezgahtan kalkar, beklemez.
Peki özel günlere ait işte toplu siparişler olabilir. Hani toplu bir belki işte bahsetmiş olduğunuz kahke demiştiniz. Toplu siparişlere de cevap verebiliyor musunuz?
Mutlaka yapıyoruz, evet.
Peki kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimiz için söyler misiniz lütfen? Onlar da sizleri çok daha detaylı incelesinler işletmeye ait bir sosyal medya hesabı varsa.
Kardeşler Katmer ve Simit.
Evet, bu kullanıcı adıyla arama yaptıklarında sizlere ulaşabilirler, inceleyebilirler. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz röportajımızın sonuna geldik. İşletmemizi çok daha detaylı göreceksiniz birazdan. Sosyal medya hesaplarında yakından inceleyebilirsiniz. Eminim ki orada yapmış olduğunuz ürünleri paylaşıyorsunuzdur. Göz atabilirsiniz. Röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.